Bir şey istiyorum. Heyecan.
Geliyor refah, gülsün milletin yüzü. Adil düzen isteyen söylesin en son sözü.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Profesör Doktor Doğan Aydal hocamız Emek Mahallesi sakinleriyle buluşuyor. Hoş geldiniz hocam, sefalar getirdiniz. Darıca'ya yeniden refah geliyor. Kocaeli'ye refah geliyor. Yeniden refah. 94 ruhu canlanıyor. 30 sene sonra yeniden refah iktidara geliyor Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şerefler verdiniz. Darıca Belediye Başkanımız Fatma Kurtuluş Beyefendi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Aleykümselam.